Kardeşim kolay gelsin.
Sağ olasın abi, hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor hasat?
Şu an için çok güzel gidiyor. Verim de bu sene biraz daha iyi.
Ortalama bir ağaçtan kaç kilo fıstık çıkıyor?
Ağacına göre değişiyor.
Ağacına göre değişir diyorsun.
Büyüklüğüne, küçüklüğüne göre de- değişiyor.
Değişiyor. Değerli dostlar, Türkiye'de fıstığın ustası ve fıstığın hastası, fıstığın da optusmanı abimiz. Abi şimdi bize en böyle olgun, en lezzetlisini bir tane kopar aç bakalım abi. Bak bakalım, seç bakalım bu kadar fıstığın içinden abi. Çok olunca seçmek de zor oluyor değerli dostlar bak. Her taraf fıstık. Allah nazardan saklasın değerli dostlarımız. Abo şuraya bak bak bak. Dallar dolu. Aç bir tane hacı abi.
İyice olmuş. Ağzında açmış.
İyice olmuş, ağzını açmış.
Peki şunu diyor musunuz? Yani Antep'te yetişenden, Urfa'da yetişenden aşağı hiçbir yanı yok. Fazlası var diyor musun abi? Şu açılmayan nasıl oluyor mesela?
Bizim bizim suyumuzun içi yeşil olur.
İçi yeşil olur.
Ba- baklavalık olarak geçiyor.
Da, da, bak baklava olarak.
Baklavalık geçiyor değil mi efendim?
Evet.
Ama yiyebiliyorsun da.
Antep'e göre, evet.
Evet.
Antep'e göre e, biraz daha yeşil. Biraz daha baklavalık.
Açtık.
Bak şöyle bak.
Evet, Sayın Muhtarımız Hayrettin abi de açtı. Oo bakın.
Yeşil.
O baklavaların üstündeki yeşil işte bu yeşil.
Evet.
Kır abi onu da.
Bu da yeşil bak.
Bak bak. Bu şekil mi gönderiyorsunuz?
Evet.
Bu şekil gönderiyorsunuz. Orada orada işleniyor, doğru mu?
İşle, işleniyor.
Evet, orada işleniyor değerli dostlar.
Bunu toplayıp bunun makinesi var.
Evet.
Makinesinde kabuğundan ayrılıyor.
Hı hı.
Daha sonra e, beton bir zeminde kurutularak e, kurutuyoruz.
Sipariş geldi.
Kuruttuktan sonra pazarlıyoruz.
Eyvallah. Şuradan anneme de doğru bir ilerleyin bakalım. Burada da var bir annemiz. Abla kolay gelsin.
Sağ ol.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Ya gözüne falan dallar gelmiyor değil mi? Yaş kaç?
Gelmez gelmez. altmış altı.
altmış altı yaşındasın, hala sahalardasın.
Evet.
Doğru mu? Futbolcular sahada olur. Ablalar tarlada, öyle mi?
Evet, evet.
Eyvallah.
Biz çalışıyoruz.
Yorulmuyor mu hiç?
Ha, alışkınız, alışkınız.
Ciddi mi söylüyorsun? Alışkınsın.
Hı.
Ayakta böyle sekiz saat dokuz saat çalışıyorsun.
Ha, ha. Çalışıyoruz.
Fıstıktan anlar mısın?
Anlamam ben ya.
Ben sadece toplamayı bilirim.
Ha, ben toplamabilirim.
<laughs> Eyvallah değerli dostlar. Hasat devam ediyor. Evet.
Harun Bey, bu Harun, bu tarafı İran deniz biz buna İran.
Niye?
Fıstığın ismi İran bu tarafa.
Cinsi.
Ha, cinsi mi?
Cinsi.
Bırak, bırak buraya gel.
Cinsi. Evet, gel abi.
Burası, bak şunun rengine bak. Bu, buna da Antep deriz.
Evet.
Siirt, Siirt Antep geçer.
Antep. Yani bir ağaçta aynı anda iki fıstık mı var abi?
Ya şimdi ağaç iki tane bak. Birine o aşı, aşılanmış.
Evet.
Birine İran, birine Antep deriz. Biz buna Siirt denir.
Allah Allah. Bir ağaçta iki tane fıstık öyle mi?
Şimdi bak iki tane ayrı kökleri var ya. Dal, dallar, dallar ayrı.
Kökler ayrı, tamam. Ama ikisi yan yana.
Yan yana.
Bir de bunun özelliği Harun Bey, e, direkt
Evet, şu sanki olmuş gibi duruyor.
Bun, bun,
Antep fıstığı olarak dik, dikme değil.
Ha? Evet.
bunlar, bunlar
Bunlar daha önce menengiç ağacı.
Evet.
Menengiç ağacına aşı yöntemiyle yapılıyor. Daha sağlıklı oluyor.
Oo. Abi şu güzelliğe bakın değerli dostlar ya.
Bakın hepsi hepsi açılmış.
Bak şuraya bak. Yemyeşil abi. Dışı kır...
Kendisi dişini açmış.
He?
göster.
Şu şekilde.
Kendisi açılıyor.
Ya fıstığı bulmuşum yiyeceğim hemen çekme diyorsun ya. Ha, dur. Aç abi bir tane yeşil. Aç bir yeşil. Bu şekilde.
Muhtarımın elindeki yemyeşil.
Bakın. İşte olay bu.
Direkt baklavalık.
Bak bu da
Hasatta bitmek üzere. Hasat bittikten sonra değerli dostlar ne yapıyorlar biliyor musun?
bu da bu da aynı bu da aynı yeşil bak.
Ne yapıyoruz muhtarım hasat bitince?
E, kaşıkla oynuyoruz.
Bunlar son hasatlar. Hasat şimdi yapılacak. Abla ağaca çıktı. Bura toplanacak. Ondan sonra neyi kutluyorlar? Hasatın bitimini kaşıkla oynamayla kutluyorlar efendim.
Kutluyoruz.
Şimdi hasatla sizleri baş başa bırakıyoruz. Evet, fıstıkta hasat tamamlandı. Hasat bittikten sonra ne yapılıyor efendim? Kaşıklar ele alınıyor. Demirci usulü çifte telli oynanıyor. Değerli izleyicilerimiz, kavun tarlasındayız, bamya tarlasındayız. Tabii ki tarlalar bol olunca domuzlar da dadanıyor.
Evet.
Ah o domuzlar, domuzlar var ya abicim.
Evet.
Domuz savar mı abi bu?
Domuz savar.
Nasıl savuyor domuz abi?
Bak bu ses yapıyor, domuz gelmiyor ses, bunun sesine.
Bunu nasıl yaptınız abi? Bu kadar.
Bu kadar demir çakıyorsun, bunu deliyorsun, çiviler yerleştiriyorsun.
Evet.
Buranın deliğinden geçirip
Bırakıyorsun.
bırakıyorsun. Bu hafif hafif de rüzgar, rüzgarda dahi bir ses yapıyor, böyle ses yapıyor.
Rüzgar esince, ses yapınca domuz bundan korkuyor.
Gel, gelmiyor, yanaş, korku yanaşmıyor.
Evet değerli dostlarımız, bir tarafta kavun tarlası, bir tarafta bamya tarlası ve domuz savarlar. Domuz savarlar gece gündüz iş başında, doğru mu abi?
İş başına hazır, gece gündüz hazır.
Yaklaşmayın domuzlar. Domuzluk yapmayın. Domuzluk yapmayın. Domuzluk yapmayın. Çiftçi emeğini size vermez, yedirmez.
Vermez, vermez, yedirmez.
Doğru mu?
Evet.
Evet değerli dostlar, Manisalı çiftçilerimizin kendi akıllarınca yaptıkları ama domuzlardan tarlalarını korudukları domuz savarla sizleri baş başa bırakıyoruz.
Evet.
Doğal rüzgarla dönüyor değerli dostlar.
Evet.
Mal sahibi, mülk sahibi, nerede bunun ilk sahibi? Aha size badem tarlası, o da bu badem tarlasının sahibi. Dur abi, tokat atma gözünü yanayım ya. Bizi mi kovuyorsun, ne yapıyorsun? Vur bakayım abi, üstüme düşecek mi? Vur bakayım abi. Ablama bak ablama, düşmana vurar gibi vuruyor vallahi billahi. Badem hasatındayız değerli dostlarımız. Ustam, ne badem bu?
Efendim. Bu diş bademinin erkeği.
Diş bademin erkeği.
Evet.
Dişi bademin erkeği mi, diş bademin erkeği mi?
Diş bademin.
Diş bademin. Bunun özelliği ne abi?
Bu tozlayıcı.
Yani
Öteki bademi tozluyor.
Yani tozluyor, açlıyor.
Evet. Döllemeye. Ha, açtı.
Eyvallah. Bu sanki biraz daha aroması yüksek.
Evet.
Biraz daha kaliteli. Biraz daha çıtırdar.
Çıtırdan az daha fazla.
Bu kuru mu satıyorsunuz, yaş mı satıyorsunuz?
Kuru.
Kuru satıyorsunuz.
Evet.
Vallahi dokundu mu düşüyor değerli dostlar.
Evet. Olmuş yani.
Hayata bak bak bak, bak şuraya bak, şuraya bak bak. Dokunuyorsun düşüyor değerli dostlar. Vallahi silkelerim şunu ha. Aha. Ha. Ne?
Evet. <laughs> Ağacı devecin diyor.
Ne? Ağacı mı?
Avucu da vereceksiniz hep diyor.
Ne yapalım abi, Allah bizi böyle yaratmış. Yediklerimizin hakkını veriyoruz değerli dostlar.
Evet, evet.
Kütür kütür döktük vallahi billahi. Değerli dostlar, Demirci'de şu anda badem hasatı. Artık onun da son dönemleri. Buna biraz daha aroması yüksek bir badem görüyorsunuz. Direkt açılıyor şu şekilde. Kabuklu hali kaça gidiyor dediniz?
yetmiş lira.
yetmiş lira.
yetmiş lira şu anda.
Kilosu yetmiş lira değerli dostlar. İçinden çok lezzetli bir badem. Muhtarım kır. Kır ver abi. Ama çok sağlam bir kabuğu var değerli dostlar. Öbür bademler gibi değil. Çıtır badem gibi değil. Bu biraz daha böyle kalibresi yüksek bir badem.
Bunu kuş yiyemiyor.
Şöyle. He?
Sert kuş yiyemiyor bunu. Sert sert evet.
Kuş yiyemiyor değil mi? Evet. Muhtarım sağ olsun getirdi. Buyurun.
İç oranı da çıtır bademe göre daha fazla.
Türkiye'nin en iyi bademi diyebiliriz.
Evet, evet. E, aroması, e, lezzeti en iyi bademi.
Evet. Evet normalde Evet normalinde makineyle de silkeliyorlar değerli dostlarım, sağ olsun getirip getirip veriyorlar gördüğünüz gibi.
Demirci Yiğitler Mahallesi'nde yetişir.
Ama bugün böyle bizim için sağ olsunlar geleneksel bir döküm yaptılar. Normalde makineye takıyorlar. Tırırırt hepsi döküyor. Ablalara böyle bir zahmet verdik. Şimdi Manisa Demirci'deki badem hasatının o güzel görüntüleriyle dalından o yemyeşil bademlerle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.